Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün yeni bir video ile karşınızdayız beyler. Ve bu videoda beyler sizlere F S on dokuza nasıl mod yüklersiniz onu göstereceğim. Bazen bana yazanlar oluyor, işte abi modumu yükledim, işte şeyden internetten mod indirdim, yükledim, çalışmıyor. Abi işte hani şu modu indirdim çalışmıyor. Abi işte senin verdiğin linkteki modu indirdim çalışmıyor falan. Böyle çok yorumlar geliyor bana. Veya işte abi nasıl mod yüklenir, farming'e gösterir misin falan tarzında çok yorum geliyor beyler. Ben de karar verdim, bir video çekeyim dedim. Ve bu videoda beyler sizlere Farming Sİmulator on dokuza ve bütün bundan önce çık-, çıkmış olan farminglere F S iki bin dokuz, iki bin on bir, iki bin on üç, on, F S on beş, F S on yedi, F S on dokuz dahil bu bütün farminglere nasıl mod yüklenir onu göstereceğim beyler. Hepsine mod yükleme tarzı aynısı. Hepsine aynı şekilde mod yüklüyorsunuz. Şimdi iki tane mod indirdim ben beyler. Modlardan biri bu. Stara Prima e, modlardan birini başka bir siteden indirdim. Birini de e, oyunun kendi sitesinden, oyunun kendi ModHub sitesinden indirdim. İndirdiğim modlardan biri bu beyler. Stara Prima kırk beş doksan. Şöyle bir tohum makinesi gelmiş şeye. Oyunun kendi e, ModHub'una. İndirdiğim modlardan biri bu. Bu indirdim, download tıkladım ben. Zaten gördüğünüz gibi indi burada. İndikten sonra şimdi bak açalım bakalım. Evet, indirdiğimiz iki tane mod burada. Biri beyler şu mod. E, bu mod galiba beyler böyle binalar falan ekliyor sanırsam. Tam bu modun ne eklediğini bilmiyorum. E, peki niye indirdin diyeceksiniz. Çünkü şurada önemli olan bir detay var beyler. Onu size göstermem lazım. O yüzden bu modu indirdim. Bu modun ne eklediği ile alakalı hiçbir fikrim yok. Map de olabilir. Map değil galiba. Galiba böyle şeyler, fabrikalar falan ekliyor galiba, emin değilim. Bir de bizim bu mod beyler gördüğünüz gibi. Şimdi bu mod beyler normal mod şu an. Ve bu modun nasıl farming yüklüyorsunuz? İlk önce beyler şeye girmeniz lazım. Farming'in mods klasörüne girmeniz lazım. Onun için nasıl giriyorsunuz? O klasör nerede? This P C'ye giriyorsunuz. Sizde This P C olmayabilir, benim bilgisayarım yazabilir, herhangi başka bir şey yazabilir. Şuna giriyorsunuz beyler. Yani, yani buraya giriyorsunuz beyler. Bakın buraya geliyorsunuz. Tamam mı? Buraya geliyorsunuz. Buradan e, Documents'e gidiyorsunuz. Veya işte buradan da olabilir. Documents'e belgelerim yazacak sizde veya hangi dilde kullanıyorsunuz Windows'u ona göre e, Documents'in o dildeki anlamı neyse o yazacak. Buraya giriyorsunuz. Genelde sizde Türkçe olduğu için belgelerin falan yazması lazım. Buraya giriyorsunuz veya direkt buradan da girebilirsiniz. Aynı şey. Giriyorsunuz buraya beyler. Buradan girdikten sonra My Games e, yazıyor. Burada işte Bulgarca yazan birkaç şey var. Onlar benim işte üniversite dostlarım falan filan. E, My Games'e giriyorsunuz beyler. Tıklıyorsunuz. Farming Simulator iki bin on dokuzu buluyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Ve burada beyler bu burada Farming Simulator'ın bütün dosyaları var. Buradan beyler ee, şeye giriyorsunuz. Şu mods klasörüne giriyorsunuz. Sizde beyler şu mods settings klasörü olmayabilir. E, mods yazan klasör zaten olmayacak. Çünkü bu klasörü buraya ben <laughs> oluşturdum. Bu, bu klasör sizde olmayacak beyler. Bu klasörle hiç işimiz yok. Bu klasör de sizde olmayabilir. E, mod yükledikten sonradan e, bu klasör sizde çıkabilir. Fark etmez. Bu klasörle işiniz yok. Bu zaten sizde olmayacak. Bizim işimize e, bizi ilgilendiren klasör beyler şu klasör, mods klasörü. Bu klasörü açıyorsunuz beyler.
Ve bu klasörün içinden beyler, bu klasörün içine beyler indirdiğiniz bu normal dediğim bu, bu, bu mod şu an beyler normal mod. Bunu böyle alıp buraya bırakıyorsunuz. Farming'inize giriyorsunuz ve şu an bu mod çalışıyor beyler. Bu kadar basit. Bir de bazı işte niye abi indirdiğim şu modu çalışmıyor dediğiniz modlar var beyler. Onlar niye çalışmıyor? Bazı modların beyler isimlerinde Entpacken yazıyor bakın. Entpacken. Bu Almanca şey sanırsam repack'in mi? Ne e, Almancası bu. İngilizce repack oluyordu ya da e, öyle bir şey extract yok, repack yazıyordu galiba İngilizce bu. Bazı modlarda İngilizce işte repack falan yazabilir. Bazılarında entpacken yazabilir. E, şurası çok önemli, entpacken. Bazılarında hiç yazmaz ama yine bu şekilde yapmanız gerekir. Şimdi beyler ben bu modu buraya koyarsam şu an şimdi bitti değil mi? Bitmedi. Bu şu an bu, bu modumuz çalışmayacak. Bu mod şu an çalışmayacak. Niye çalışmıyor? Çünkü entpacken yazıyor. Dediğim gibi Almanca entpacken, İngilizce repack yazabilir. Başka bir şey yazabilir. Fark etmez. Bazen de hiç yazmıyor ama çalışmayan bir modunuz varsa beyler ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz o moda, tıklıyorsunuz. O modu açıyorsunuz. O mod açıldıktan sonra beyler fark ediyorsunuz, fark ediyorsunuz ki o modun içerisinde başka zip dosyaları var. Eğer bir mod dosyasının içinde başka zip dosyaları varsa beyler o mod çalışmaz. O mod nasıl çalışır? Eğer bir modun içinde başka zip dosyaları varsa o modun çalışması için o baş için o zip dosyasının içindeki başka zip dosyalarını mod klasörüne atmanız lazım. Yani bunu atarsanız çalışmaz. Bunun içindeki şu zip dosyalarını buraya atacaksınız ve bunlar çalışacak. Bunu da sileceksiniz. Buna ihtiyacınız yok artık. Bu modlar böyle çalışır. Bağ dediğim gibi bir modun isminde entpacken veya repack yazıyorsa kesinlikle bunu yapmanız lazım. Bazılarına yazmıyor ama yine çalışmıyor. Onlarda da işte yine bunu yapmanız lazım. Sadece adam ismini yazmamıştır. Modun yapımcısı ismini yazmamıştır o. E, bunu yapmanız gerektiğini. Bakın bu non, peki bir modun öyle yapmanız gerektiğini veya yapmanız gerektiğini nasıl anlayacağız? Bu normal bir mod. Stara modu normal bir mod. Girdik. Bakın içinde zip dosyaları yok. Normal X M L'ler falan var. Bundan önceki e, modların nasıl beygir gücünü, hızını falan kapasitesini arttırırız videosunu izlediyseniz bilecek, bileceksinizdir. İzlemediyseniz de o modda izleme, o videoda izlemenizi tavsiye ederim. Çok yardımcı olacaktır sizlere modlar, beygir arttırma, hız arttırma konusunda modlarda. Ee, gördüğünüz gibi bu normal bir mod ve içinde sadece normal işte klasörler ve X M L dosyaları var. Ama o mod normal değildi ve açtığımızda içinde bu zipler vardı. Böyle zipler varsa içinde bu içindeki zipleri buraya koyacaksınız beyler. Bazı modların içinde beyler bu zipler olur. Bir de ekstra böyle ee, metin dosyaları falan olur. O metin dosyalarını buraya atmanıza gerek yok. O metin dosyaları sadece modla alakalı bir şeyler, modun yapımcısından sizlere yazılmış şeyler, mesajlar Almanca ve İngilizce olabiliyorlar. O ekstra şeyleri, e, metin dosyalarını falan buraya atmanıza gerek yok. Sadece o dosyanın içindeki zip dosyalarını buraya atın, mod klasörüne atın.
Mod, mod çalışacaktır. Bazı arkadaşlar da modlar bunu yapsalar bile çalışmayacak. Bazı modlar niye çalışmayacak? Çünkü bazı arkadaşlar oyunu orijinal satın almıyorlar. Crack'li oynuyorlar. Crack'li olunca, oyun, olunca da oyununuz beyler otomatik olarak yeni güncelleme çıkınca oyuna oyun günce, oyununuz güncellenmiyor crack'li olunca. Ve e, modlar, modların yüzde doksanı beyler oyunun son versiyonuna yapılır. Ve oyunun son versiyonu için yapılmış modlar oyunun eski versiyonlarında çalışmaz. O yüzden bazılarınız da bununla bu olayı yapsanız bile yine çalışmayan modlar olabilir. O da oyunu satın almanız veya e, yani direkt şey yani veyası yok, direkt oyunu satın almanız anlamına geliyor. Başka çözümü yok bunun şahsen. Ee, ne yalan söyleyeyim, başka çözüm yok abi. Böyle. Bir de beyler hazır şuradayken size şunu göstereceğim. Bazı arkadaşlar şey diyor. Ee, bazı arkadaşlar işte abi benim şeyim shader'ım, benim farming'im shader model hatası veriyor. Benim benim e, farming'im shader model üç, shader model bir şey hatası veriyor. Bunu nasıl çözebilirim abi diyenler var. Onu da buradayken göstereyim bari şimdi, hani şey yapmayalım. Ee, bunun için ekstra video çekmeyeyim hani. Boşuna öyle izlenme kasma gerek yok. Buradayken onu da göstereyim beyler sizlere. Öyle bir sorunla karşılaşıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Yine buraya geliyorsunuz. Farming Sİmulator on dokuz klasörüne giriyorsunuz. Şurada beyler e, Game X M L var. Bakın. Şurada Game X M L var. Bu muydu? Yok, bu değil. Ha bu tamam. Aynen. Game X M L. E, şuradaki Game X M L'i buluyorsunuz beyler. Tıklıyorsunuz ona. Bak böyle, bak şöyle açıldı. Tıklıyorsunuz. Böyle açıldı aga. Böyle açıldıktan sonra beyler bakın şurada ne yazıyor? Renderer yazıyor. E, Renderer D üç D alt tire on bir yazıyor. Buraya beyler bunu bu, sizde böyle bir şey yazıyorsa veya herhangi bir farklı bir şey yazıyorsa ve OpenGL e, op, e, şey oyun açılırken shader model üç sıfır ya da shader model iki sıfır hatası alıyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Buradaki bu D üç D on bir veya D üç D on yazabilir. Bunu siliyorsunuz ve onun yerine OpenGL alt tire on bir yazıyorsunuz beyler. Ondan sonra X'e basıyorsunuz, save diyorsunuz ve oyununuz şu an çalışması lazım. Eğer shader model üç sıfır iki sıfır hatası alıyorsanız şu an oyununuzun sizin çalışması lazım. E, genelde yüzde doksan, yüzde doksan beş e, bu çözüm beyler o shader model hatasını çözer. E, ben şimdi tabii eski haline getireceğim çünkü benim e, bilgisayarım desteklediği için ben şeyle kullanıyorum. D üç, D üç D ile kullanıyorum. Yani D üç D DirectX oluyor. Diğeri de OpenGL. DirectX desteklemeyen bilgisayarlarda e, OpenGL açmanız gerekiyor farming'i. D üç D on bir tamam. Bu kadar basit. Şimdi beyler ben oyuna gireceğim ve oyuna girdikten sonra sizlere e, modların çalıştığını göstereceğim ve videoyu bitireceğiz. <laughs> Evet beyler şimdi oyundayız. Kayıtlı oyunlar diyeyim. Çiftlik yöneticisi diyeceğim. Felsburn'a girelim aga.
Evet, burada D L C'ler var beyler ve bu işte şey e, şimdi diyeceksiniz beyler biz iki tane mod koyduk ki abi niye bu kadar fazla mod var? Bunlar zaten D L C de. Şunlar hepsi D L C beyler. Kapattıklarım hepsi D L C. Ama e, burada yine bakın beş tane mod oldu. Diyeceksiniz iki mod koyduk abi niye beş tane mod oldu? Çünkü hatırlarsanız beyler bizim bu bozuk olan moddan, yani çalışmayan moddan içinden biz dört tane dosya çıkardık. Yani onun içinden dört tane mod geldi. Yani o tek mod aslında ama yani dört tane şey ekliyor oyuna ama her bir şeyi ayrı ayrı mod gibi ekliyor. O yüzden dört tane mod geldi ondan. Bir tane de bizim Star'ımız beş mod oldu. Şimdi D L C'leri kapatıp ben böyle gireceğim beyler. Bir bakalım bakalım çalışacak mı onlar şimdi oyunumuzda. Bu arada beyler şunu da söylemek istiyorum. Demin size OpenGL şey e, shader model üç nokta sıfır hatasını söyledim ya. Oraya o OpenGL alt tire on bir yazın dedim ya. Onu yazınca çözülmezse hatanız yine beyler. OpenGL on yazın. on bir değil de OpenGL on yazın beyler. E, de, öyle de deneyin. E, eğer on bir yazarak OpenGL on bir yazarak sorun çözülmezse bir de on yazarak deneyin beyler. E, bunu da buraya dipnot gibi geçeyim. Tamam, şimdi giriyoruz. Hadi bakayım. Bu ne aga? Tamam. He şey diyor. E, bu benim yüklediğim fabrikalar Global Company modu olmadan çalışmıyorlar ya. Şu an çalışmayacaklar falan dedi de. Burada göreceğiz biz onları yine aynen. Gördüğünüz gibi yine bakın bir dört mod değil. Onlar dört ayrı mod gibi geliyormuş ama bayağı şeyler ekliyormuş beyler. Bayağı şeyler eklemiş ama bunlar şu an çalışmayacak. Yani koyabiliriz büyük ihtimalle bunu. Para yok buna, dur. Ne koyalım? Ucuz bir tane. Bunu büyük ihtimalle koyabileceğiz beyler. Koyamayacağız çünkü yer satın almamız lazım. Hadi bakayım. Koyabileceğiz bunu. Ama bunlar çalışmayacak büyük ihtimalle beyler. Şu an tam verimli. Garajlar çalışır da fabrikalar falan çalışmayacak büyük ihtimalle. Koydum. Ee, gördüğünüz gibi çalışıyor da e, fabrikalar falan şu an çalışmayacak çünkü fabrikaların çalışması için bir de Global Company modu gerekiyor. Global Company modunu akla erdiremedim, yükle, yükle, yüklemedim ben ama Global Company modunu da aynı şekilde yüklerseniz oyunun mod hub'unda var. Bu fabrika mod, bu fabrika aparatları tamamen full e, performansı çalışacaklardı. Full her şey nasıl olması gerektiği gibi çalışacaktı. Tabii garajda yine kullanabilirsiniz de. Ee, şimdi ama modun aktive olması olarak mod aktif oldu şu an çalışıyor gördüğünüz gibi. Bir de Tomek makinesine bakalım. Hemen hemen birazcık şimdi Türk Türklükten abi prim şey yapalım, kasalım değil mi? Birazcık Armor Truck alalım. Var öyle kardeşlerimiz böyle YouTube'da video çeken. Adam böyle Erkunt'tan başka bir şey kullanmıyor. Şimdi Tomek makinemizi alalım aga. Gelelim beyler. Heh, bakın mod, bak zaten altında mod yazıyor. Bu mod olarak eklendi. Prima, Stara Prima kırk beş doksan beyler. Mod olarak gelmiş bu. Ne özellikleri varmış bakalım. Ne özelliği var aga? Ne? He, lastikleri değişiyor bir tek sadece o kadar. Şuradaki lastikler değişiyor beyler. Benim şahsen şunlar şöyle ters hoşuma gitti aga.
He, şunlar hoşuma gitti. He, tamam. Alalım beyler bunu bakalım bir. Ee, Erkunt'umuza takalım. Armatrakçığımıza takalım. Haydi bakalım aga. Sesi birazcık az geliyordur oyun. Yok. Tamam, az, az geliyordur şu an. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi şu an e, taktım bunu. Şu an çalışıyor. Bir de ama tohum ekleyip bir de gidelim tarla ekelim. Gösterelim yani ektiğini. Sonra demesinler abi ektiğini göstermedim. Belki mod çalışmıyor falan filan. Başımıza öyle belalar gelmesin. Bu gübre istiyor mu acaba? İstiyordur bu ya. Bu kesin istiyor gübre. Tamam, koyduk beyler. Kapatalım kapakları. Hop, kapat abicim. Bakalım kultive ediyor mu beyler? İnşallah kultive ediyordur ya. Tamam, kultive ediyor beyler. Gördüğünüz gibi şu an buğdayı ekiyor. İndirdim. B'ye bastım, B'ye bastım. Şu an gördüğünüz gibi çalışıyor beyler. Modumuzda çalışıyor. Bu kadar basit. Hatta gübreliyordu galiba. Bu kadar basit beyler. Şu an modumuz çalışıyor. Böyleydi. Bu videoyu beyler beğendiyseniz ve bu video gerçekten işinize yaradıysa lütfen aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve gerçekten işinize yaradıysa bu video beyler aşağıdan evet bu video işime yaradı falan yazarsanız çok mutlu olurum ki ben de yani bu videonun gerçekten birilerinin işine yaradığını bileyim ve biraz böyle daha motive olayım yani biraz daha bu tarz videolar daha çok daha çok çekeyim yani daha, daha çok özen özen vererek bu tarz farming öğretici videolar falan çekeyim. Böyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğendiyseniz size yardım olduysa video aşağı beğenmemeyi basın. Beğenmediyseniz video hoşunuza gitmediyse aşağıdan dislike tuşuna basın. Kanala abone olabilirsiniz. Farming içerikleri genel olarak farming içerikleri geliyor bu kanalda. Tabi oyun videoları da geliyor. Ayrı oyun videoları da geliyor ama genel olarak farming bazlı bir kanalız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki videolarda, önümüzdeki canlı yayınlarda görüşmek üzere beyler. Bay bay.